Merhabalar, iyi akşamlar. Sağ olun. Siz nasılsınız? Kolay gelsin. Dikkat edin.
Nasıl gidiyor efendim? Seti falan soralım.
İyi, süper gidiyor. Konuşalım. Sonra biz birkaç işimiz var. İzin verirseniz.
Evet efendim biz de...
Evet.
Merhabalar.
Çok iyi gidiyor. Her şey çok güzel gidiyor. Teşekkürler.
Tepkiler falan nasıl efendim dizilerle?
Çok iyi. Nasıl?
Güzel, gayet güzel.
Bazı haberler çıktı efendim Onur Bey'le ayrıldığınıza dair bunlar gerçek mi?
Sizden duymak için hani gerçeğini.
Hani gerçeği tek ağızdan duyarsak hani e, yani her yerde hani yazılıyor, çiziliyor.
Haberlerin önüne geçmiş olur.
Ee, yani ben ne dersem diyeyim haberler çıkıyor arkadaşlar. Ben artık böyle konularda konuşmak istemiyorum. Çünkü öyle de desem böyle desem ne dersem diyeyim haberler çıkıyor.
Ama görüntü var hani görüntüde istediğiniz kadar diyebilirsiniz. Ayrılmadım falan. Bunu kimse yalan, yalanlayamaz.
Çok teşekkür ederim. Bu benim kararım. Çok teşekkürler.
Müsaade ederim.
Kolay gelsin size.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Metin biraz gitsene.
Dur ga- foto çekiyor.
İyi akşamlar Tuba Hanım.
İyi akşamlar. İyi sete yetişmemiz gerekiyor şu anda.
Nasıl gidiyor set?
Çok iyi çarpacaksınız.
Evet.
Üzmeyelim.
Tamam, 2016'nın da sonuna doğru yaklaştık.
Kısa hemen.
Evet.
Nasıl geçti sizin için 2016?
2016 hiçbirimiz için çok iyi geçti diye düşünmüyorum daha bugün. Ee, maalesef yine ee, yani artık kötü diyemiyorum, tatsız diyemiyorum. Hani hiçbir şey diyemiyorum olan şeylere. Yani ben e, umarım en kısa zamanda biter.
Aynen öyle. 2017'den peki beklentileriniz neler? Ülke olarak ve sizin açınızdan.
Artık beklenti bile du- du- duyamaz hale geldik aslında. Ee, e, sonra kendimizden geçip karşımızdakileri sevmeyi öğreniriz. Kendi karşımızdakileri görebilmeyi becerebiliriz umarım. Umarım bir gün yapabiliriz.
Orta Doğu'da da büyük fan kitleniz var. Onlara yönelik bir sinema projesi veya bir dizi projesinde yer almayı düşünüyor musunuz?
Yani olabilir bilmiyorum.
Peki bazı haberler çıktı boşanmayla ilgili Onur Bey'le. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Hiçbir şey söylemeyeceğim bununla ilgili.
Peki var mı bir dava açıldı mı boşanmayla ilgili?
Hiçbir şey söylemeyeceğim.
Peki, çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Tamam. İyi akşamlar.